Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece vlog çekiyoruz. Videomuza başlayalım. Evet. Size bir şey göstereceğim. Şu balığa bir bakar mısınız? Adı da Çiko bu arada. Evet, şimdi böyle merdivenlerden benim odama çıkıyoruz. Burası biraz karanlık. Burası da biraz karanlık arkadaşlar. Evet, odaya geldik. Şimdi abimin odasına girelim yanlışlıkla arkadaşlar. Evet. Birazcık şöyle odamdaki eşyaları bakalım. Burada böyle kitaplar. Şurada bir dart var. Altında da bir şey var. Şurada resimlerim var. Orada da benim resmim var.
Hangi saç rengi bana yakışıyor ya?
Burada bir dolap.
Ne renk o?
Evet. O da turu yapmıştım. Oraya hiç girmeyelim. Evet. Birazcık çantaya bakalım.
Bunlar kalıcı.
Arkadaşlar bu arada şu an yazın 21 Haziran'dayız.
Onlar
Burada kalem kutu var bir tek. Bir de çizgisiz defter, bir de bu kitaptan var. Arkadaşlar biz Ağustos'ta Kıbrıs'a gideceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar. Manifest diye bir müzik grubu var. O müzik grubunu seven buraya, bu kanala, benim kanalıma abone olup like atsınlar. Evet. Yaz kıyafetlerim de burada kalmış. Evet. Arkadaşlar bu arada bir videoda gördüm. Manifest grubu Blackpink müzik başka bir ülkede olan Blackpink'i geçmiş. Çok güzel bir kulaklık. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık size şuradaki kutulardan bahsedeceğim. Evet. Burada bir kulaklık var. Bir mikrofon. Bir tane bambu çubuğu kalmış. Silgi. Çıkardık. De bu neyse. De bambu çubuk şeyi. Ve böyle renkli renkli legolar.
Böyle bir kalem kutu var. Burada da okulda kullandığım kalem kutu var. Yine kalem kutu. Yeşil akrilik boya. Sarı akrilik boya. Mor akrilik boya. Mavi akrilik boya. Ve yine yeşil akrilik boya. Ve arkadaşlar bu arada kalem kutu. Kalem kutu da. Pirit. Gözlük. Bir sürü pastel boya, öyle Lego falan var burada. Evet arkadaşlar, neyse. Burada şarj aleti birbirine bağlanmış. Kitap sürüyorsun. Akrilik boya şeyleri. Pastel boya şeyi. Kivi. Lego. Tahta. Okulun festivalinden kalma bu tahta. Manifest.
Burada bir resim çanta var. İçine de bakalım biraz. Böyle sadece dışı olmaz. Böyle bir pastel boya, gökkuşağı resmi, resim defteri, resim önlüğü ve böyle bir şey işte. Arkadaşlar, bu arada Beste ve Turna kanalından arkadaşlar bu resim defterini kapatmak biraz zor. Da. Arkadaşlar böyle bir kalem kutum var. İçinde böyle bir seri, böyle turuncu, kırmızı, sarı, ten rengi, siyah, yeşil, pembe, mor, mavi, kahverengi, her renkten var. Tam 10 tane renk var. Ama daha bitmedi.
Alt taraf da var. Buradan böyle çarpma sınavlarına kopya çekilebilir. Ve burada da kalemler var. Bu arada bunları bana doğum günümde sınıf arkadaşım almıştı. Siyah, kırmızıyı birazcık şey yapmışım. Küçültmüşüm. Bu ne? Kahverengi, turuncu, anlamadım ya. Tam bu kahverengi sanırım. Onların kahverengi dilimleri hangisi olduğunu bilmiyorum. Sanırım mavi, sarı, lacivert, yeşil ve mor. Evet, boya bitti. Bu arada bu kalem kutunun özellikleri var. Hem kalem kutu taşıyor, hem kopya kağıdı var. Hatta bir özelliği daha var. Onu unutmuşum. Burada, burası da kalem tıraş yeri. 4 tane özelliği var. Kalem kutum iki katlı. Üstelik çarpım sınavlarında kopya kağıdı var. Ve kalem açacağı bile var. Yani kalem tıraş bile var. Evet. Arkadaşlar. Bu arada böyle 5 taş var. Çubuğu kaybettim. Sarı. Sarı üçgen. Yeşil üçgen. Mor kare. Mavi yuvarlak. Kırmızı da yuvarlak. Bu kadar 5 tane taş var.
Arkadaşlar, bu arada çarpma sınavında buradan da böyle kopya çekerim. Mesela buradan böyle yapacağım. Bakalım hepsini doğru bilecek miyim? Hadi başladı. 1 artı 1 1, 2 artı 1 2, 3 artı 1 3, 4 artı 1 4, 5 artı 1 5, 6 artı 1 6, 7 artı ay <laughs> 1 ay 1 çarpı 1 1, 2 çarpı 1 2, 3 çarpı 1 3, 4 çarpı 1 4, 5 çarpı 1 5, 6 çarpı 1 6, 7 çarpı 1 7, 7 8 çarpı 1 8, 9 çarpı 1 9, 10 çarpı 1 10. 2'ye geçeyim. 1 çarpı 2 2, 2 çarpı 2 4. Hatta arkadaşlar baştan başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 bitti. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 bitti. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 30, 42, 48, 54, 60. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Evet. Arkadaşlar böyle bir paletim var. Arkadaşlar bu birazcık gece vlog gibi olmadı. Ben gece vlog çekmek istiyordum ama olmadı işte. Böyle sadece şeyleri tanıtıyorum. Evet, videomuz da bitmiştir arkadaşlar. Burada da kumbaramız var. Bay bay.